Merhaba arkadaşlar, bugün Kafa Topu iki oynuyoruz. Ve bakalım nasıl oynayacağız. Kaç zamandır girmiyorum. Yeni iş yaptım. Öbür vardı da öbür hesaptan girmiyorum. Yeni hesap açtım. Daha iyi olsun diye. Daha rahat da kazarım diye. Puan muan. Yani mobil oyunlar da gelecek kanala. Allah'ın izniyle yavaş yavaş mobil oyunlar, yani öbür oyunlar da gelecek. Şimdilik bunlarla idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ya Allah. Ola ola ola. Botula bu benim başıma. Ona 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 öldüm. Wow. Toprak. Ha bak he. Beni patlatırsın he. Ha şimdi geliyorum oraya. Ya Allah. Ha bak. De git. Nereye gidersen git yeğen. Bakayım. <clears throat> Ha bak. Ha. Ee, Cenab-ı ne ki? Abi dört. Abi he. Ulan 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 öldüm ulan ulan. Yalandan avans vereyim. Gençler yani biliyorsunuz yani. Yani günahtır, garibandır, bottur, mottur acımayız yani. Acırız yani. Ne yapalım yani. Onu da <laughs> toprak başım. Ama nereye gidersen git. Allah. Ya yalandan avans veririm ya. Şımarma kapat şimdi bak. Ha bak he. Nereye gidersen git ha. Hmm. Ya kafaya bakın ha bak. Aa, ya. Ya bakın. Ya bakın. Hı, gel. Sana bot dedik, acıdık sen. Sen hayırdır? Acıdık da bizi üzülmüştü yani. Ha, gol ya. On bak. Ya yalandan avans vereyim sana ya. Gel ya gel. Ha ya tamam. Beş gidecek kafayla toprak başlayan. Yazılımdan yani beynen yazılım koddan da yani benim şey dersin sen. Ha bak. Ha. Ona geldim ona. Ona üstten geldim ona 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 öldü ona ona ona. Gol oldu la. Öldük de Fortnite'tan kaldı aklımda ya. Nereye gidiyorsak gol oldu yani. Yani gençler kanalı yeni. Yani bu videoyu görürseniz eğer abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yani beni mutlu edersiniz. Yavaş yavaş kanalımız büyüyecek. Yani kanalımız büyüdükçe beni tanır, tanıyacaksınız ve seveceksiniz. Yani bundan emin olun. Evet kazandık gençler maçı. Bakalım. Hakem burnuna, burnu bir karış hakemin müsbet cüdemli. Şimdi öbürünü hiç kazanamam kesin. Ah ah yıklasın ya. Halı sahada açılmadı maç yapak ya. Topu izledim ya. Topu gördüm mü yabani taylar gibi kaçırmayın. Ne girdi oğlum? İki saate sanasın şeye giriyor.
Dayı sen yenilmişsin ya. Sen hani iyi fazla acıyak mı? Neydi sen hele bakayım, sen durman göre bakayım. Oh. Git yeğenim, nere sen nerenin erkeğisin ya? Sen nerenin erkeğisin yani? İki oldu. Kol bozuk he. Tabii epeyli oluyor zaten. Ama <laughs> Oo, sen gelirken atayım da bir iki tane az sevin sevin. Gariben kalma. Hah, sen de at bakayım. Çok şanslıyım tabii Allah için. Allah için şanslıyımdır. Gel bakayım, gel bakayım. Üzerime gel bakayım, gel. Gel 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 gel. Dur. Ne ula bot la iş mi? Ya öbür hesapla mı gireydik bu ne ya? Ne bot çıktı karşıma ya? Sarmayacağım. Ulan sen yiyin baba. Ya oyunu oyunu salayım hep senin olsun oyun oyun ya. Hay ah. Çok şanslı değil mi? Ya botların aklı gel. Neyse işte gençler, dediğim gibi yani kanal yeni. Yani böyle mobil oyunlar olur, sohbet olur. Yani beni tanırsanız gençler seveceğinize inanıyorum da bazı gereksiz insanlar yani video attım, yani kendimi tanıttım. Yani yok kas gösteriyorsun, yok ayak gösterin, yok kol gösterin. Yani orada ben soyunmamıştım. Yani üzerimde bir tişört vardı. Kas da gösterebilirim, bacak da gösterebilirim. Yani kimse bunu kimseye kalmamış. İstediğim oyunda oynarım. Yani dediğim gibi sistem şu an şu an sistemim yani iyi olaydı. Ben şu an çoğu YouTuber'ı silmiştim de. Yani dua etsinler sistemim iyi değil. Her şey para değil yani. altı yüz liraya katıl buton olmaz gençler yani. Tamam mı? Yani bu yani çoğu YouTuber için diyorum altı yüz lira, beş yüz lira katıl buton olmaz. Yani millet para, yani para için abone yapacaksan söyle de ki ben sizi para olarak görüyorum. Yani para değer, yani bir insanı para olarak görmemek lazım. altı yüz liraya katıl butonu olmaz. Ya da iki yüz liraya ya da elli liraya katıl butonu olmaz. O olur, beş lira olur, on lira olur. O da ne için olur? Çekiliş yaparsın. Örnek veriyorum. O tür şeyler olur. Yani katıl butonu yapayım, cebime para koyayım, pohlanayım. Ya da yiyeyim, içeyim. Yani kusura bakmayın da yani böyle olmaz. Yani abonelerin aile gibi göreceksin. Yani çoğu insan diyor aile kavramı edebiyatta kaldı bilmem bir şey. Yani öyle değil. E tabi yani şimdi çoğu insan beyne bir şey batmadığı için gereksiz konuşanlar oluyor yani. Ama maçı da oynayak da bak ya lan. Ne ya? Siyah açma. Dur lan, siyah açtığım bez oldu. Ama gol. Ya bak. Bak. Ha, bak bunu da atayım. Ha, bak. Ya Allah. Oo, öleceğim ulan, öleceğim ulan.
Kardeşim Turkcell de yani habire mesaj atıyor. Nereden para kazıklıyor diye ya. Bu da golü yani yani. Yani yeğenim yani buradan sana bir tane daha atayım. Oğlum bot musunuz ya? Neyin nesiz ya? Düzgün bir şey çıkmaz mı ya? Eskiden o iki oynuyordum ulan. Az para şey kaz buradan ödül kazanmadım. Oo, kafa topu birden. Oh. Ha gençliğim ah. Yıkılasın dünya. Ah, ah. Gel la buraya. Gel. Toprak başına ne veririm sana ha. Hoca vurra cevap ne? Çinli midir ne lan? Çek gözümüzü çekiyor kulağım. Ulan sizin yüzünden korona geldi başımıza cüdamlı pezemekler. Çık buradan. Çık. Cüdamlı pezemek. Çinli misin neyin nesin gözüne. Şey etti oğlum. Hepsi aynı şeysiz la. Gözü çekik. Kavatoğlu kavatlar. Yedisi her poku yiyirsiz. Ondan sonra yok korona yok bilmem bir şey. Yemediğiniz halt yok ya. İt gibi töremiş pezemekler ya. Dur çık. Git. Hemen de ettim ha. Nereye gidersen git. Ya nereye gidersen git ya. Oh, gençliğim. Oh. Gel buraya. Ya ile koronanın acısını alırım senden sen. Ha, sen zannediyorsun ki. Ya bakın buraya. Aslanım benim. Sen yedi solucanın kakasını ne mi? Ne solucan? Solucan değildi. Bunlar gerçi her, her şeyi yer de. Yani yemedik her bir şeyler yok da yani. Hmm, bunu bari bir de öyle çık. Yani gençler dediğim gibi yani yani beni biraz tanıyın. La bu neydi la bu neydi? Bu neyin nesiydi la? Neyse gençler bu <laughs> buradan çıkacağı yoktur. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir de abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.